üç C sınıfı olarak biz üç yıl önce yedi yaş ile yetmiş yaşı bir araya getirmek amacıyla, gönüllerini birleştirmek amacıyla iftar programımıza başladık. Bu iftar programını yaparken huzur evinden de misafirlerimiz olsun istedik. O gün bugün üç senedir huzur evinden gelen misafirlerimizle birlikte üç senedir iftar yapıyoruz. Bu senede Nilüfer Belediyesi huzur evlerinden gelen misafirlerimizle iftar yapacağız inşallah. Bu arada tabii sadece onlar değil, bizim öğrencilerimizin de dedeleri, nineleri burada. Yani hedef amacına ulaşmıştır, hedef ulaşılmıştır. yedi yaş ile yetmiş yaş bir araya gelmiştir.
Bence çok iyi bir şey yaptık. Onlar bizi sevdiler, biz de onlarla iyi şeyler yaptık yani. Yani iyi şeyler düşünüyorum böyle. Onları sevmek bizi mutlu ediyor.
Çok güzel oldu. Bizim için keyifli bir Ramazan oldu. Ee, o, onlarla birlikte keyifli vakitler geçirdik. Onlarla anlaştık, bağ kurduk. Çok güzel. Onlar bizi sevdi, biz de onları sevdik yani.
Çok mutlu hissettim. Zaten bizim görevimiz e, yaşlıları mutlu etmekti. Görevimizi yaptık. Çok iyi hissettim. Yaşlıların elinden tutup e, götürmek biraz, yani nasıl desem, böyle gurur vericiydi.
Koray, Koray. Bu tarafta, bu tarafta.
Hoşlandım yani.